Merhaba arkadaşlar. Bugün YouTube'da nasıl para ile reklam yapabileceğimizi öğreneceğiz. Vakit kaybetmeden geçelim. Kısa tutacağım videoyu. Google'a tıklıyoruz. Basit bir iş. YouTube'a giriyoruz. Ardından videolarınız, YouTube Studio. Bu işin %25'i falan, çok basit aslında. Ama AdSense hesabınızın olması gerekiyor. Benim şu an olan bir kanalımdan yapıyorum. Normalde bu benim kanalım değil. Abone olmayı unutmayın. Evet, buradan anlamsız bir şey söyleyelim. YouTuber olmanın gereksinimleri. Her neyse. Buradan AdSense hesabımızla başla diyoruz. Yüklensin. Hadi. Tamam. Şimdi burası ilk önemli nokta. YouTube'da, Google'da yapabilirsiniz ya da yalnızca YouTube'da reklamınızı verebilirsiniz. Bunu ben yalnızca YouTube'da yapacağım çünkü işim YouTube'da. Buradan da mobilde, masa üstünde nasıl gözüktüğüne bakabilirsiniz. Hani gördüğümüz, bildiğimiz reklamlar şeklinde olacak. Sonrakine tıkladık. Buradan Türkiye'deyseniz Türkiye'yi ya da İngilizce içerik yapıyorsanız İngiltere'yi, Amerika'yı falan seçebilirsiniz. Buradan diller, İngilizce seçmeniz ve Türkçe seçmeniz yeterli olacaktır ama size bağlı. Şurayı çok önemsemeyin çünkü bunun şu anlık önemi yok. Kadın, erkek, bunlar yaptığınız işe göre değişir. Oyun videosu çekiyorsanız buradan erkek, sadece erkek seçebilirsiniz. Yaş olan aralığını da 18-24 yapabilirsiniz. Böylelikle boşa bir şeye gitmez. Hani mesela onu sonda anlatayım. Buraya geçelim. Bu işinize göre buradan seçeceksiniz. Ardından buraya geleceksiniz. Yok, burası değilmiş. Burası şey. Burası da önemli. Ama en önemlisine birazdan geleceğiz. Burası alışveriş tutkunları falan. Burada ne yapıyorsanız onu seçeceksiniz. Ben şu an öğretici çektiğim için, burada da olmadığı için ilgili alanları olabildiğince geniş tut diyeceğim ki benim de alanım girebilsin içine. Sonraki dedim. Burası önemli. Şimdi burada en önemli noktayı söyleyeyim paraya girmeden önce. Ortalama görüntülenme başına maliyet. Şimdi siz eğer oradan az önceki yerden 65 yaşı seçerseniz haliyle oyun videolarına tıklamayacak. Ama görüntülenme olacak yani. Anladınız mı olayı? Yani görüntülenme olduğu için paranız gidecek. O yüzden siz 18 ila 24 arasını seçin ki oyuncu olma olasılığı yükselsin.
Şimdi günlük bütçe, bunu değiştirdiğiniz zaman şurası da değişiyor. Bakın. Şöyle 1 lira yaptığım zaman böyle değişiyor gördüğünüz gibi. Ama bu bütçe size şey yapmasın. Videonuzun kalitesine göre 5 lira bile girseniz 1000 lira giren kişiden bile daha iyi olabilir. Videonuzun kalitesine göre değişir. Hani bir 5 saniyelik süreciniz oluyor reklama atlada. Oraya bir 5-10 saniyede ne kadar çok şey sığdırabilirseniz o kadar videonuz izlenir ve öne çıkarsınız. Reklam işi bu kadardı. Sonrakine tıklayıp buradan bütçeyi 1 lira seçip sonraki buradan tabii ki de şeyler oluyor. Sonra buraya da sonraki diyeceksiniz. Videonuzun özelliklerini gösteriyor. Seçtiğiniz şeyleri gösteriyor. Buraya da sonraki dediğinizde bakalım. Buradan şey lazım. Yani kartınızın falan şeyini seçeceksiniz. Ödeme seçenekleri falan var. Buradan seçeceksiniz ve halletmiş olacaksınız. Video bu kadardı. Dediğim gibi kısa tutacağım. Abone olun, like atın. Yani bunlar önemli. Öne çıkmamız gerekiyor. Yeni bir kanal. Bu kadar. Görüşmek üzere.